Bugün hayat seni sabrınla ödüllendirmeye hazırlanıyor sevgili Oğlak. Uzun zamandır sessizce inşa ettiğin şeyler şimdi görünür olmaya başlıyor. Gökyüzü şöyle fısıldıyor: sen yoruldun belki ama evren seni unutmadı. Gökyüzü enerjisi ve günün genel etkisi. Sevgili Oğlak, Güneşin Boğa burcundaki etkisiyle bugün senin enerjin oldukça uyumlu. Bu toprak elementinin sabit yapısı, senin kararlı ve planlı doğanla birleşerek üretkenliğini artırıyor. Uzun vadeli hedeflerine odaklanmak, yapılandırmak ve maddi manevi güvenliğini pekiştirmek için harika bir gün. Gökyüzü seni, önce temeli sağlamlaştır, diye uyarıyor. Acele etmene gerek yok, çünkü attığın her sağlam adım seni başarıya biraz daha yaklaştırıyor. Ayın Yengeç burcundaki konumu ise seni daha duygusal ve korumacı yapabilir. Normalde hislerini göstermemeyi tercih etsen de, bugün iç dünyandaki kırılganlıklar seni biraz daha yavaşlatabilir. Bu kötü bir şey değil, çünkü duyarlılık, senin yapının duvarlarına sıcaklık katan en insani detay. Bugün kendine karşı da şefkatli olmayı unutma. Güç sadece dayanıklılıkla değil, duygusal farkındalıkla da inşa edilir. Aşk ve ilişkiler. Sevgili Oğlak, ilişkilerde hep güvenli liman olmayı seçtin. Ama bugün, senin de birine yaslanmaya ihtiyacın olduğunu hissedebilirsin. Güneşin Boğa burcundaki etkisi seni daha içe dönük ve kalıcı bağlara odaklı hale getiriyor. Partnerin varsa, onunla kurduğun yapının temelini gözden geçirebilir, daha derin konuşmalar yaparak ilişkinizi güçlendirebilirsin. Unutma, duygularını açıkça ifade etmek, seni zayıf değil, erişilebilir yapar. Eğer yalnızsan, bugün tanışacağın biri güven veren bir enerji taşıyabilir. Ancak senin için duygusal bağlantı zaman alır, bu yüzden hızlı ilerleyen ilişkiler seni içten içe tedirgin edebilir. Bugün önemli olan, karşındaki kişide istikrar ve sadakat hissini alabilmen. Ayın yengeçteki konumu bu duygusal ihtiyaçları öne çıkarırken, senin de kalbini daha cesurca açmana destek olabilir. Aşk, bugün sadece duygusal değil, aynı zamanda yapısal bir bağlılıkla tanımlanıyor. Kariyer, hedefler ve finansal durum. Sevgili Oğlak, bugün iş hayatında somut başarılarınla bir adım öne çıkabileceğin bir gün. Güneşin Boğa'daki konumu, senin sabırlı ve istikrarlı yapını destekliyor. Uzun süredir emek verdiğin projeler sonuç vermeye başlayabilir ya da bir süredir beklettiğin bir teklif artık gündeme gelebilir. Bugün detaylara gösterdiğin özen, sana büyük bir avantaj sağlayacak. Liderlik etmek, sistem kurmak ve kalıcı işler üretmek adına gökyüzü seninle çalışıyor. Finansal anlamda ise daha korumacı bir tavır sergileyebilirsin. Bugün yatırım planları yapmak, birikimlerini yeniden düzenlemek veya bütçene küçük ama etkili dokunuşlar yapmak için oldukça elverişli. Az ama öz ilkesi bugün tam sana göre. Aşırı riskten kaçınmalı, uzun vadeli getirisi olan adımlara yönelmelisin. Çünkü senin finansal gücün yalnızca kazancında değil, stratejik düşünmende ve sabrında saklı.
Kişisel gelişim ve duygusal derinleşme. Sevgili Oğlak, çoğu zaman dış dünyada güçlü ve kontrollü görünmeyi tercih ediyorsun. Ama bugün gökyüzü seni içsel liderliğinle yüzleşmeye çağırıyor. Başkaları için her şeyi yönetebiliyorsun ama ya kendi iç dünyanı? Ayın Yengeç burcundaki etkisi, bastırdığın duygularla temasa geçmeni kolaylaştırabilir. Bugün senin için gerçek güç, planlar değil, duygular üzerinde kurduğun bilinçli farkındalıkta saklı. Sessizce durup, ben ne hissediyorum, sorusunu kendine sormak bile bir devrim olabilir. Ayrıca bugün, içsel güvenini yeniden inşa edebileceğin bir dönemeçten geçiyorsun. Bu, geçmişte yaşadığın başarısızlıklar, yarım kalan adımlar ya da ertelediğin hayallerle barışma zamanı. Kendine daha şefkatli bakmayı öğrendiğinde, yalnızca duygusal olarak değil, ruhsal olarak da genişlersin. Bugün yapacağın tek bir içsel kabulleniş, uzun vadede seni bambaşka bir duygusal derinliğe taşıyabilir. Günlük tavsiyeler ve uyarılar. Sevgili Oğlak, bugün en büyük tuzağın, her şeyin sorumluluğunu üstlenmek olabilir. Gökyüzü sana, kontrolün her zaman senin elinde olması gerekmediğini hatırlatıyor. Bazı şeylerin kendiliğinden gelişmesine izin vermek, seni zayıf yapmaz, aksine sana esneklik kazandırır. Bugün delegasyon yap, yük paylaş ve mükemmeliyetçiliğini biraz gevşet. Her detay sana ait olmak zorunda değil. Güven, sadece sistemlere değil, insanlara da duyulmalı. Ayrıca bugün fazla ketum olman ilişkilerini zedeleyebilir. Her şeyi içinde tutmak seni güçlü gösteriyor olabilir ama bu uzun vadede seni duygusal olarak yalıtır. Bugün hislerini açıkça ifade etmek, kendine ve çevrene şefkatle yaklaşmak için güzel bir fırsat. Unutma, savunmasız olmak zayıflık değil, cesarettir. İnsanlara ne hissettiğini göstermek seni değil, bağlarını güçlendirir. Kapanış ve günün özeti. Bugün senin için sessiz ama güçlü bir farkındalık günüydü sevgili Oğlak. Gökyüzü seni durmaya, düşünmeye ve hissetmeye çağırdı. Belki alışık olduğun şekilde hareket edemedin ama bu, zayıflık değil dönüşümdü. Senin en büyük gücün, yıkılmadan yeniden inşa edebilmen. Ve bugün, sadece başarı değil, ruhsal bütünlük de inşa etmeye başladın. Artık sadece zirveyi değil, yolda kalmayı da önemsiyorsun. Bugün öğrendin ki, disiplinle inşa edilen her şey, duygularla güçlenir. Duygusal farkındalık, seni daha güçlü değil, daha insan yapar. Ve gerçek liderlik de buradan doğar. Artık hedeflerine sadece zeka ve azimle değil, anlayış ve şefkatle de ilerliyorsun. Yarın daha fazlası seni bekliyor. Ama bugün, kendine, ben hazırım, diyebildiğin gün.